Evet arkadaşlar, üçüncü test birinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik sözcüklerin yazımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Birleşik sözcüklerde arkadaşlar anlam başka bir şeye evrilmişse, anlam değişmişse birleşik yazılır. Bunu unutmayın. Her işi oldu bittiye getirir. Şimdi arkadaşlar burada oldu ve bitti ayrı eylemler olarak kullanılmamış. Oldu bitti dediğiniz şey başka bir şey olmuş. O yüzden birleşik yazılmasına sıkıntı yoktur. Bu doğrudur arkadaşlar. O ne değer bilmez bir insanmış. Ne değer ne bilmez. Şimdi bakın başka bir şey olmuş, değer bilmez. Ee, bu manada arkadaşlar bunun yazımı da doğrudur. Hatta şey hatırladım. Genel geçer ifadesini hatırladım. Genel geçer sanırım ÖSYM sormuştu. Genel geçer ifadesi de arkadaşlar birleşik oluyor, unutmayın. Yazları buraya gelir, öğretmen evinde kalır. Şimdi öğretmen evi. Arkadaşlar kitap evi, öğretmen evi, doğum evi gibi kullanımlarda ev kelimesi birleşik. Neden? Çünkü burada gerçek bir ev yok. Yani polis evi dediğinizde bir ev değil, bir, bir bura bir kurumdur. Öğretmen evi bir kurumdur. Yalnız dağ evi ve bağ evi derseniz ve gerçek manada bir ev olursa bu şekilde orman evi, dağ evi, bağ evi ayrı olur. Bunu unutmayın. Devam ediyorum. D onunla akşam üzeri alt, üst ve üzeri sözcükleri arkadaşlar somut olarak yer bildirdiğinde ayrı, yer bildirmediğinde bu şekilde birleşik. Burada da doğru ama devam ediyorum. Sokakta karşılaştık, ayaküstü. Ayaküstü birleşik olacak arkadaşlar. Bunu çeldirmek için koymuş soruyu yazan arkadaş. Güzel de bir soru olmuş. O yüzden yani tamamına bakmamız gerektiğini unutmayalım. Dolayısıyla sorumuzun doğru seçeneği D şıkkıdır ama bal köpüğü renk isimleri de arkadaşlar fil dişi özellikle kullanılıyor. Bal köpüğü, yavru ağzı, kavun içi gibi bunlar da birleşik olur. Bu haliyle sorumuz D şıkkı oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci soruyla devam ediyorum. Bu parçadaki altı çizili sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır diyor. Gönderdiğin üç dört şiiri okudum. üç ve dört ikileme olduğu için ayrı yazılır. Doğrudur. Birkaç fazlalık derken sıfattır arkadaşlar. Belgisiz sıfatlar birleşik yazılır. Hep böyle yazabilsen derken abilmek kurallı birleşik sıfattır. Kurallı birleşik sıfatlar birleşik yazılır. Şiirlerinin yerel gazetelerde yayımlanması. Nerede yayımlanması? Yerel gazetelerde. Bakın buradaki D bulunma hali ekidir. Hal eki olduğu için birleşik yazılması gerekir. Zaten çıkarttığınızda anlam bozuluyor. Bakın bağlaç değil. Şiirlerinin yerel gazeteler yayımlanması. Bundan dolayı arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olur.
Üçüncü soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır diyor. Sahip olduğu her şey gibi Safranbolu'nun doğası da bir başkadır. Bakın arkadaşlar, olabilecek yerlerin altını çizdim. Her şey ayrı yazılır. Şey belgisiz zamir olduğu için her zaman ayrı yazın. Safranbolu özel isimdir ve gelen ekler kesme işaretiyle, yani gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Yapım eki olsaydı ayrılmazdı. Safranbolulu deseydi ayırmazdınız. Sonra gelen çekim ekini de ayırmazdınız. Safranbolu'nun doğası bir başkadır. Doğası bile, doğası dahi bir başkadır. Bağlaç olduğu için ayrı yazılmıştır. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Toplantıya gelenleri boylu postlu değil de boylu boslu diye hatırlıyoruz arkadaşlar. Bu haliyle sorumuzun doğru seçeneği B şıkkıdır ama diğerlerine de bakalım. Mesela diğerlerinde yanlış olabilecek, hata yapacağınız yerler sanki güneş gezegen ismi değil midir? Hayır, gezegen ismi değil. Bakın burada ışık anlamında kullanılmış. Avrupa Birliği arkadaşlar kurum kuruluş isimlerine doğrudur. Kesme işareti gelmiyordu ama Avrupa Birliği bir istisna olduğu için arkadaşlar kesme işaretiyle ayrılıyordu. Pek çok arkadaşlar ayrı yazılıyordu. Birçok, birkaç gibi örnekler birleşikti. O yüzden sorumuzun doğru seçeneği B şıkkı olur arkadaşlar. Evet, dördüncü soru güzel bir soru arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde bu kurala uygun bir kullanım vardır diyor. Ses düşmesine uğrayan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Tamam. Eski bir arkadaşıma rastladım. Onunla boğazda balık yedik. Bir sıkıntı yok. Bu sabah uyuyakaldığım için işe yetişemedim. Burada da bir sıkıntı yok. İlkokul, bakın bir düşme, türeme yok. Öğretmenim unutamadığım kişilerin başında geliyor. Kardeşim cumartesi, cuma ertesi derken arkadaşlar bakın burada bir ünlü aşınması var. Tıpkı ne, asıl, nasıl da olduğu gibi. Ne, için, niçin de olduğu gibi. Hatta bu, öyle, böyle, şu öyle, şöyle, o öyle, öyle gibi ifadelerde. Hatta sütlü aş, sütlaç veya kahve altı, kahvaltı örneklerinde olduğu gibi arkadaşlar. Bu haliyle sorumuzun doğru seçeneği D şıkkı olur. Bu parçadaki numaralanmış sözlerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır diyor. Ardahan'ın tarihi Çıldır ilçesinde. Arkadaşlar şimdi şehrin içindeki yapılar. Şehir içi. Nedir bunlar? Mahalle, cadde, sokak, meydan, hatta bulvar gibi e, Yer isimlerinde işte Çankaya Mahallesi de deseniz, Atatürk Caddesi de deseniz, işte e, Çiçek Sokak da deseniz arkadaşlar hep M'de, C'de, S'de e, büyüktür arkadaşlar harfler. Ama şimdi burada Çıldır ilçesi derseniz arkadaşlar il, ilçe, köy, mezra, kasaba gibi ifadeler de küçüktür. Bu haliyle i küçüktür, kesme işaretiyle ayrılmaz. Ee, yani şurada olduğu gibi kullanılması gerekiyor. Arkadaşlar bu haliyle sorumuzun cevabı A şıkkı olur arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır? Fiyat doğru arkadaşlar. İddia, iddia şeklinde olması arkadaşlar. Şurada bir i'nin olması gerekir. Bu haliyle sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yedinci soruyla devam ediyorum. Bu parçadaki yazım yanlışları aşağıdakilerden hangisine doğru saptanmıştır diyor. Bir hemen parçadaki yazım yanlışlarını bulalım o zaman. Eski kitap bitti. Evet, benzeşmeye uyulmuş ve yarışmaya gönderildi. Onu otuz bir Ekim'de bakın e, rakam var. Rakam olduğu için büyük harf kesme işaretiyle ayrılmış. Doğru. Teslim ettim. Evet. Kitap İngilizce. Şimdi arkadaşlar İngiliz bir millet, İngilizce deyince bir dil ismi oldu. Yapım eki olduğu için bu kesme işaretiyle ayrılmadı ama yapım ekinden sonra gelen çekim ekleri de ayrılmazdı. O yüzden İngilizceye şeklinde şu kesme işareti olmayacak, birleşik olacak. Yeniden çevriliyor ve daktilo ediliyor. Ben de bu arada yeni bir kitap yazmayı düşünüyorum. Yani ben bu arada yeni bir kitap yazmayı düşünüyorum. Ben dahi, ben bile, ben de. Başkaları düşünüyor, ben de düşünüyorum gibi bir anlamda çıkıyor. Burada bağlaç olduğu için arkadaşlar ayrı yazılır. Burada birleşik olduğu için bağlaç olan e, D D'nin yazımı ve kesme işaretinin e, yazımı ile ilgili bir yanlışlık var diyebiliriz. O yüzden şöyle bir göz attığım zaman kesme işaretinin yanlış kullanımı ve bağlaç olan kelimenin yanlış yazımı söz konusudur diyor. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olur. Evet arkadaşlar, sekizinci soru aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır diyor. Kendini beğenmeye başlamıştı. Evet. Başlamıştı. Bakın fiil arkadaşlar. Fiillerden sonra gelen da, d ve ki'leri her zaman ayrı yazın. Bir sıkıntı yok. Ondan mı? Mı soru edatı her zaman ayrıdır. Kendi kusurlarını görmüyordu. Evet. Bir sıkıntı yok. Soru anlamda çıkıyor. Ee, bu haliyle cümlemiz doğru arkadaşlar. Bir yazım yanlışı yok. Deli bir sağanaktan sonra Çukurova'nın, evet, özel isimlere gelen çekim ekleri kesmeyle ayrılmış. Kuvvetli Mayıs güneşi derken arkadaşlar bu bir Mayıs, iki Mayıs, üç Mayıs, yani böyle bir e, belirli bir tarih olmadığı için Mayıs'ın M'si küçük olmalı. O yüzden sorumun doğru cevabı B şıkkı olur arkadaşlar.
Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır diyor. Bakalım, ne babalık ne amcalarım ne de bir başkası babamın yerini tutuyordu. Evlendiğim gün ne kadar aramıştım onu. Babamı sanki daha dün toprağa vermişiz gibi hala, evet şapkalar doğru arkadaşlar. Hal gibi, hala gibi ifadelerde anlam karışıklığını, kar, fedakar gibi örneklerde arkadaşlar şapkaları kullanın. Yüreğimdeki yara gizli gizli kanıyor. Buraya kadar bir sıkıntı yoktu arkadaşlar. Çocuklarının, çocuklarının ellerini tutmuş gezmeye giden babalarla anaları gördükçe yüreğimin ılgıt ılgıt kanadığını, yaramın tekrar sızladığını hissediyorum. Hissetmek birleşiktir. Bakın ses türemesi olduğu için yardımcı fiille kurulmuş. Burada da bir sıkıntı yok. Eskiden o fedakar anamın şefkatli ellerini öpüyordum. Ama nicedir onun ellerini öpemiyorum. Ellerini bile, ellerini dahi öpemiyorum anlamında bağlaç olduğu için ayrı yazılması gerekir. Birleşik yazmış. Dolayısıyla sorumuzun doğru seçeneği E şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yoktur diyor. Evet arkadaşlar, öğretici bir soru. Aras Nehri derken özel isimdir arkadaşlar. Büyük harfle yazılmalıdır ne? Devam ediyorum. Tatvan'a geldiğimizde Van Gölü'nün, evet kesme de doğru, muhteşem manzarasıyla karşılaştık nokta. Bu haliyle bu bir yazım yanlışı yok arkadaşlar. B şıkkı muhtemelen cevap ama diğerlerinde hangi yanlışlar var bakalım. Turistler tarafından çok ziyaret edilen yerlerden biri de, evet D doğru, Ihlara Vadisi. V büyük arkadaşlar, vadisidir derken kesme işaretini koymayı unutmayın. İstanbul Boğazı'nın derken arkadaşlar Boğaz'ın B'si büyük, Boğazı'nın derken e, kesme işaretini unutmayın. Hatta İstanbul Boğazı'nı kastederek Boğaz'ın deseydi Boğaz'ın kesmeyle de ekleri, gelen ekleri ayırırdınız. Bu haliyle de bu haliyle bile büyük olurdu arkadaşlar. Tortum şelalesi derken Ş büyük olur arkadaşlar. Şelalesinin derken de kesmeyle nin ayrılır. Bu haliyle sorumuz öğretici bir soru olmuş. Doğru seçeneğimiz B şıkkıdır arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır diyor. Evet, sözcükler yeterli midir duyguları anlatmaya? Mı edatı her zaman ayrıdır ve gelenekler ona birleşik yazılır. Evet arkadaşlar, soru işaretimizi de koymuş. Hele hele konu sevilen bir dostun yaşamından kopması ise, evet burada da bir sıkıntı yok. Duygu belirttiği için de ünlem kullanılabilir arkadaşlar. Ünlemden sonra da büyük harfle başlamış zaten. Necati Cumali için pek çok, pek çok kelimesi ayrı yazılmalı değil mi arkadaşlar? Bu haliyle e, sorumuzun doğru seçeneği C şıkkıdır ama devam edelim. Yarım yüzyıl, yüzyıl birleşiktir arkadaşlar. E, bunu da unutmayalım. Teker teker çekip derken ikilem olduğu için ayrı yazılır. Araya da herhangi bir noktalama işareti gelmez arkadaşlar.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır diyor. Bu romanda Yüzbaşı Cemil. Arkadaşlar unvan sıfatları büyük yazılır. Burada bu haliyle bir sıkıntı yoktur. Cemil'in e, özel isimlere gelen çekim ekleri kesmeyle ayrılır. Savaş yıllarında yaşadıklarını anlatır. Bir sıkıntı yok, bu cümlemiz doğru arkadaşlar. Onun için Selma teyzesinin yeri herkesten başkaydı. Şimdi arkadaşlar Selma teyzesi derken akrabalık bildirdiği için bu e, gibi kullanımlar arkadaşlar küçük harfle başlar. Bu cümlemizde de bir sıkıntı yok. Devlet Arşivleri Başkanlığı'nın, bakın arkadaşlar bir kurum olduğu için büyük ve gelenek kesmeyle ayrılmadı. Bu haliyle doğru. Çalışmalarını yakından takip ediyorum. Evet, takip etmekte birleşik değil ayrı yazılır. Çünkü bir ses düşmesi ya da ses türemesi yoktur. Erzurum denince akla ilk gelenlerden biri Nene Hatun'dur. Bakın cümleden çıkarttığımda, çıkartarak okudum. Bir bozulma ya da bir daralma olmadı. D burada bağlaç olduğu için ayrı yazılır. Nene Hatun derken bura arkadaşlar bir unvandır. Yani tarihi bir kişilik olduğu için e, büyüktür ve gelenek kesmeyle ayrılır. Bu haliyle hepsi doğru olduğu için sorumuzun doğru şıkkı E'dir ama E'dekini de bulalım. Samsun Lisesi bir kurum olduğu için kesme işaretini kullanmayacağız. Çekim ekini isme birleşik yazmamız gerekir arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru seçeneği E şıkkı.